Devam ediyoruz canlı yayına. Sevgili Sinem Çiçek'in cinayetiyle devam ediyoruz. Ailesi, Çiçek ailesi kızları için adalet arayışındalar. Kızlarını ölüme sürükleyen, adeta öldüren kişilerle, daha doğrusu eziyet eden sevgili kızlarının adaleti için buradalar. Gerçeklerin ortaya çıkması için buradalar. Özellikle sevgili Sinem'i yol kenarında bulan polis memurunun ifadesi gerçekten aslında bütün şeyi, fotoğrafı ortaya koyuyor. O ifadeden çok önemli detaylar var, konuşacağız ama Mardin'e bir gidelim. Sevgili Zeynep'in 18 Ağustos ayında geçen hafta 2025 tarihinde evlerinden yaklaşık 40 dakika, yarım saat uzaklıkta şüpheli bir şekilde hayatını kaybetmesiyle bir devam edelim. Çünkü amca geldi, bugün de orada Mardin'de hareketli dakikalar yaşandı. Bazı önemli gelişmeler var, onlardan da haberdar olacaksınız. Baba ve engelli kardeşlerle ilgili bazı gelişmeler var. Birazdan Mehmet Seyit amca canlı yayında olacak. Çünkü en son aslında Zeynep'i canlı olarak gördüğünü söyleyenlerden biri, önemli bir görgü tanığı da Mehmet Seyit Bey amcadan bahsediyoruz. Ve amca birazdan canlı yayında olacak. 12 yaşındaki evladımız evlerinde sevgili izleyiciler sabah babası ve annesi iddiaya göre Mardin'de engelli olan iki tane desteğe muhtaç iki tane çocuklarını alıp götürüyorlar. Evde değiller yani o sırada. Sonra da Zeynep de hayvanları otlatmak için, önce onları hayvanları otlatmak için evden gidiyor. Amcanın iddiasına göre saat 15'te eve geliyor. Fakat aile en son çocuklarını sabah saatlerinde görüyor. Ondan sonra da bir daha göremiyorlar maalesef Zeynep'i. Şimdi yaptığımız çekim bir ekranlarınıza gelsin. Sonra birazdan da amca hazır mı? Bir amcayla hemen sıcağı sıcağına konuşalım. Mehmet Seyit Bey, beni duyuyor musunuz?
Evet, duyuyoruz.
Tamam, bir amcayla konuşayım Mehmet, birazdan sana
Duyuyor musunuz Didem Hanım?
Evet.
geleyim. Bir amcaya verir misin lütfen? Başınız sağ olsun Mehmet Seyit Bey.
Sağ ol abla, Allah razı olsun bacım.
Peki siz en son çocuğu buyur, nasıl gördünüz?
Didem abla.
En son bir o günü bir anlatır mısınız? Amcasısınız siz de.
Hocam ben fındık toplamaya gitmiştim. Ben Mehmet Sait Süt.
Hı.
Fındık toplamaya ben gitmiştim. Ben köyde hazır değildim.
Evet.
Didem abla. Ben fındık toplamaya gitmiştim. Duydum kaza yapmış, rahmet etmiş. Ben fındıkları terk ettim. Köye geldim.
Ama siz kızı çocuğu saat 15 gibi 15 gibi hayvanları otlatmaktan geri geliyor Zeynep.
Didem,
15 gibi gördüğünüzü söylüyorlar. En son gören de siz misiniz? Gördünüz mü Mehmet Seyit Bey yeğeninizi?
Abla ben evde değildim. Ben köyde de hazır değildim. Ama benim kardeşimin iki tane çocuğu engelli ve özürlüdür. Bunların sütü bitmiş. Bu sabahleyin karşı köyden bir araba kiralanmış. Şanlıurfa'ya götürmüş. Hastaneye mi sosyal güvenlik süt almak için.
Tamam.
Ondan sonra kız eğer geçiye gitmiş, eğer koyuna gitmiş, benim haberim yok yani.
Siz, evet.
Dereden kaza yapmış. Ama babası kendi güvenlik görevlisi oradan eve geliyor. Hangi saate geliyor bilmiyorum. Ondan sonra karakola geliyor. Haber geliyor, diyor senin kızı eve gelmemiş. Adam komutandan izin alıyor, köye gidiyor.
Tamam.
Orada bizim akrabalarla beraber herkes seferber oluyor. Komutanlarımız da geliyor. Devlet baba da, ambulans da herkes seferber oluyor. Arıyorlar, buluyorlar.
Ne kadar uzaklıkta bulunuyor? Nerede bulunuyor Zeynep?
Ama otopsiyi bekliyoruz.
Biliyorum, biz de otopsiyi bekliyoruz.
Abla,
Zeynep nerede bulunuyor?
Zeynep işte o büyük kayaların altından nasıl yuvarlanmış, ne olmuş? Ancak devlet baba otopsi belli olursa o zaman belli olur.
Peki Zeynep 12 yaşında.
Ben şu anda sana ne desem yalan olur, affedersin.
Bir dakika Mehmet Seyit Bey, çocuk 12 yaşında, oraya sık sık gider mi peki hayvanları otlatmak için?
Ha. Ha.
Zeynep'in sık gittiği bir yer mi orası?
Abla bizim çocuklarımız, biz inek olsun, geçi olsun, bizim köyümüz dağlıktır.
Tamam.
Ondan sonra yoğurt, süt olmadı mı hayat şartı biraz zor.
Anlıyorum, çocuklar da gidiyorlar diyor.
Yani çocuklar babası
Onu ben şu anda onu tartışmıyorum da. Mehmet Seyit Bey, onu ben tartışmıyorum. Çocuğun cesedinin bulunduğu yer, özür dilerim bir saniye.
şimdi bacım bir
Bir dakika Mehmet Beyciğim, bir sorumu sorayım canım. Çocuğun cesedinin bulunduğu yer. Araya girmemek için iki tane soruyu arka arkaya soruyorum. Beni dikkatli dinle lütfen. Çocuğun cesedinin bulunduğu yer eve ne kadar uzaklıkta?
evet.
Çocuk oraya sık sık hayvanları otlatmaya gider miydi, gitmez miydi?
Vallahi abla ben sana ne desem yalan olur. Ben fındık toplamaya gitmişim.
Hı.
Şu anda bizim köylü, çoban, efendime söylerim göle giden çocuklar. Yani ancak onlar bilir. Ben yani sana ne desem yalan olur.
Hayır hayır, cesedin bulunduğu yer siz yani oranın kaç dakika uzaklıkta?
Biz o derede
Kaç dakika?
valla orası tahminen orası kaç kilometre olacak? Orası bir 1 kilometre bence 750 metre. 1 kilometre var yok ya.
Yani diyorlar ki 30 dakika 40 dakika.
750 metre var.
Çocuk oraya sık sık hayvanları otlatmaya gider miydi?
Bilmiyorum yani kaç dakika bacı, dere kayalıktır. Yani o derede her babın agit yürümez. Şu anda ayakkabısı düzgün olmayan terlikle o derenin içinde hayata kimse yürümez.
Ama Zeynep'in de babası diyor ki, bir dakika dur dur Mehmet Seyit Bey, babası diyor ki kardeşiniz orayı benim kızım sık sık giderdi.
Buna ayağında teli eğer
Hatta kızı kaybolunca da baba da köy korucusu, devlet için çalışıyor. Kaybolduğunu anlıyor. Sonra kızını aramaya kendisi gidiyor.
aynen
Neden jandarmaya haber vermedi? Sizi aramadı? Aradı mı sizi? Neden tek başına arıyor? İlk bu.
jandarma komutanlarımız abla jandarma komutanlarımız seferber oldu. Hatta savcı baba da geldi. Herkes geldi.
Yok yok, ben onu sormuyorum.
Bütün köy seferber oldu.
Tabii ki seferber olmuştur. Ama kardeşiniz bir dakika bir dakika Mehmet Seyit Bey.
Komutanlarımız, devlet baba.
Tabii ki devletimiz büyük ve sonsuz, her anlamda her şeyi yapar. Ben onu bir şey sorgulamıyorum. Ben diyorum ki kızının kaybolduğunu anladığı anda sizin kardeşiniz, yani Zeynep'in babası çocuğu kendisi arıyor. Cesedi kendisi buluyor. Battaniyeye sarıyor. Arabaya koyup kendisi getiriyor. Şimdi siz de korucusunuz ya, şu olay yeri ya, neden haber vermiyor?
Yok. Yok bacı.
Öyle dediler bize.
Abla. Abla. Bizim kardeşimiz diyor daha belki çocuğun kalbi çalışıyor. O derede ambulans yetişmiyor. Yani orası çok kayalıktır. Ambulansın yetiştiği yere kızını eline alıyor. O arkadaşlarla beraber kim varsa yardım ediyor. Köye getiriyor, ambulans köye geliyor. Orada yerde yani yerde senin dediğin bir şey seriyor, kızı üstüne indiriyor. Doktor baba, devlet baba ambulans muayene ediyor. Ondan sonra diyor ki kardeşim senin başın sağ olsun. Kızımız rahmet etmiş. Ondan sonra devlet baba Derik'ten bütün devlet baba seferber olmuş. Köylü, devlet baba. Ben devletime, milletime hayranım. Yani böyle gerçekten Türkiye'ye kurbanım ben.
Ne güzel.
Böyle herkes seferber olmuş.
Tamam. Peki.
Ama ben hazır değildim. Fındık toplamadan ben yoldaydım.
Ama dediler ki bize.
Geliyordum köye.
Tamam dur bir dakika Mehmet Seyit Beyciğim. Şimdi biz sadece olayı ben anlamaya çalışıyorum.
He.
Ben kimseyi suçlayamam. Olay şu, ama 12 yaşındaki bir çocuk.
Evet.
Önce babası diyor ki ben terliğini buldum. Sonra arkasından yerdeki kanları fark ettim. Arkadaşlar olay yeri veterisi hazır mı?
Orayı bir göstermek istiyorum izin verirseniz izleyicilere.
Abla, abla.
Bir dakika Mehmet Seyit Beyciğim, bir dakika ne olursun. Arkasından da kızının cesedini buluyor. Dolayısıyla şimdi anlıyorum sizi, öyle bir arazi, dolayısıyla oraya gidemez, ambulans gidemez, telefon çekmiyor falan diyor. Dediler ki Mehmet Seyit amca saat 3'te çocuğu köyde görmüş diyorlar. Doğru mu?
Şimdi abla ben sana ne diyorum?
Buyur.
Ben fındık toplamaya gitmişim. Ben ne desem yalan olur. Milletin sözüne bakıyorum. Ondan sonra küçük çocuklar yani bir aklı başlı olmadı mı, konuşmadı mı küçük çocuğun lafı boştur.
Mehmet Seyit Bey, siz Zeynep'i en son saat kaçta gördünüz?
Böyle 3 yaşında, 4 yaşında.
Siz en son çocuğu saat kaçta gördünüz çocuğu?
Vallahi
O gün.
Zeynep halhalde Zeynep köyünün söylediğine göre Zeynep babası sabahleyin Urfa'ya gitmiş. Zeynep de saat eğer kaçta çobanlar eve geliyor, Zeynep koyunları eve getiriyor. Güvenlik kamerasına, köyün kamerası var. Zeynep'in her şeyi ortadadır.
Yani çocuk geliyor eve, tekrar çıkıyor.
Kamera görünüyor.
Geliyor eve, tekrar mı çıkıyor?
Çocuk eve geliyor. Ondan sonra komşular, abla, komşular Zeynep'in evine gidiyor. Ondan sonra Zeynep'i gören vardır.
Şimdi şöyle ama sevgili izleyiciler, Zeynep arazi bilen bir anladım ama Zeynep de şimdi bak bir şey söyleyeceğim.
Anladın bacım? Bir de bacım o abla.
İstanbul'daki bir çöpü bekle Mehmet Seyit Beyciğim. Şimdi Zeynep bölgeyi avucunun içi gibi biliyor. Oranın zor bir arazi olduğunu biliyor. İlk kez oraya gitmemiş. Baba öyle diyor çünkü. Zeynep orada zor bir yer olduğunu bile bile oraya gidecek bir çocuk da değil yani. Şimdi olay yerini bir görelim mi sevgili izleyiciler hep birlikte? Arkasından Mehmet Seyit Bey soracaklarım var. Babayla ilgili bir bilgi var, onu açıklayacağım ben kardeşinizle ilgili.